Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Fonksiyonlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar fonksiyonlarda sekizinci adımdayız. Nasıl oluyordu? A böyle. sekizinci adımdayız arkadaşlar. Fonksiyonun tersini gördük en son. Şimdi fonksiyonun tersiyle ilgili sorular çözeceğiz. kırk dokuzuncu soruda kalmıştık arkadaşlar. Vakit kaybetmeden başlıyoruz. Şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim? Arkadaşlar hemen şu ikisini yer değiştirirsem fonksiyonun kendisini elde ederim değil. Eyvallah. Bakın dördü içeri, içeriye, biri dışarıya gönderiyorum. Yani f dört eşittir bir. Eyvallah, bir önceki videoda görmüştük. İç ve dışı yer değiştirirsek fonksiyonun tersinin tersi kendisi olur. He, f dört bire eşittir. E, ola hoştur. Bunu bir daha yazalım. Neymiş orası? F m artı üç üzeri x değil. üç üzeri x eşittir neye? Ee, beş x eksi dörde. beş x eksi dörde. Tamam. Öte yandan f dördün bir olduğunu biliyorum. Şimdi burada mesela bazı öğrenciler şey yapıyor. Hemen acele ediyorlar. Bunu alıp dörde eşitliyorlar. E ne gerek var? Dışarısı bir ise dışı dışa eşitle, içi içe eşitle. Eyvallah. Mesela bunun dışı bir ise bunun dışı da bir olmalı. Bunun dışının bir olması için x yerine bir yazmam gerekmiyor mu? Yani beş x eksi dördü ben bire eşitlersem beş x eşittir beş, x bir çıkmıyor mu? Evet. O zaman x gördün her yere bir yaz Cano. Ne bekliyorsun? X gördüm her yere kendine bir yaz. Eyvallah. Bir bakalım ne olacak. Bak x gördüm her yere bir yazıyorum ha. F m artı üç üzeri bir. Valla üç. Neye eşit? beş kere bir beş. dört çıkar bir. E, şunu da biliyorum ben. Yani f dördün, bakın f dördün bir olduğunu biliyorum. O zaman burası dört olmalı. Ne güzeldir baba. Burası kesinlikle buna eşit olmalı. Çünkü bu buna eşitse iç içe eşitse dışa dışa eşittir. Bunu biliyoruz artık. Bunları biliyoruz. O zaman kesinlikle burası dört olmalı. M artı üç dört mü? dörde mi eşit? He. M nedir? Valla birdir. Gerçekten M'e bir deyin. bir üç daha dört. M kaçmış? birmiş. Şıklarda var mı? Olmaz mı? Olacak tabii ki. Vakit kaybetmeden devam ediyoruz. ellinci soruya geldik. Burada ne yapabiliriz? Ne olduğuna göre fx aşağıdakilerden hangisidir? Hmm. Şimdi arkadaşlar bu bir soru tekniğidir. Fx'i bulmak için yapmanız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Bakın buranın x olmasını istiyorsanız size bir tane pratik yol veriyorum. Hemen şuranın tersini hesaplıyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki x artı üçün tersi nedir? iki x artı üçün. Hocam x'i yazıyoruz. Burayı eksi yapıyoruz. üç yazıyoruz. X'in katsayısı paydaya geliyor. Yani x eksi üç bölü iki. X yerine bunu yazın. Bakın x yerine x gördüğünüz her yere x yerine şunu yazarsanız x'e, fx'e ulaşmış oluyorsunuz. Deneyelim mi? Deneyelim. Şimdi f parantezinden Eşittir. Şurası değil mi? Tamam. Şimdi bakın neler yapacağım arkadaşlar. iki çarpı. İzleyin. iki çarpı. X gördüğüm her yere x eksi üç bölü iki yazıyorum. X eksi üç bölü iki yazıyorum. Artı üç var, onu unutma, başımıza bela olmasın. üçü yazdım. X gördüğüm her yere x eksi üç bölü iki yazıyorum. X eksi üç bölü iki yazıyorum. Artı bir de beş var, yaz, başına bela olmasın. Şimdi gerçekten bakın şuradaki iki ile buradaki iki gitmedi mi? Burada artık x eksi üç kalmadı mı? Bu artı eksi üç ile artı üç de gitti. Gerçekten x kaldı. Yani burası fx'e dönüştü. Eyvallah. Arkadaşlar burada da bakın şöyle parantez yapalım çünkü bunu dağıtacağım. üç x eksi dokuz değil. üç x eksi dokuz bölü aşağıda da iki var. Artı bir de beş var. Düzenleyelim, kendimize keyif edelim. Fx eşittir. Ne çıktı bakalım. üç x iki kere beş on. Eksi dokuz daha artı bir oldu. Bölü iki. üç x artı bir bölü iki var mı? üç x artı bir bölü iki valla var. Yapmanız gerekeni söylüyorum. Şu içtekinin tersini buluyorsunuz arkadaşlar. İçtekinin tersi neymiş? X eksi üç bölü iki ya. X eksi üç bölü iki. X gördüğünüz her yere bunu yazarsanız fx'e e, ulaşıyorsunuz. Eyvallah. Şimdi buraya geldik. Bu nedir hocam bu? Bu nedir biliyor musun? Bu şudur. F bir F bir çarpı g eksi bir bir. G eksi bir bir. Eyvallah budur. Eyvallah. Başka bir şey değil ha. Şimdi ilk önce f biri bulalım. Yola hoştur. Buraya bir yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. O zaman f bir neye eşit oldu? Bakıyorum. Merakla bekliyorum. iki kere bir iki. üç daha beş. Yola hoştur. Bak buranın sonucunu beş bulduk. Tamam. Çarpı. G'nin tersinden bir. Ve bu bir pratik yolu. Bunun pratik yolu var daha. G'nin tersini bulmak için hocam ben inanılmaz çalışmışım. Bir önceki videoda zehir gibi olmuşum. Şöyle yapıyoruz. Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabiti işaret ve yer değiştiriyoruz. Yani iki x artı beş değil. iki x artı beş bölü üç x eksi dört. üç x eksi dört. Aha. Eksi dört. Şimdi arkadaşlar g'nin tersinden bir istiyor. Yani x yerine bir yaz diyor. E yazalım. O zaman valla kendime keyif etmişim. G'nin tersinden bir neye eşit oldu? iki kere bir iki. beş daha yedi oldu yukarısı. üç kere bir üç. üçten dört çıkar. Eksi bir oldu. Yani sonucumuz eksi yedi çıktı. G'nin tersinden bir de eksi yediymiş. Yani buranın sonucu da eksi yediymiş. beş kere eksi yedi eksi otuz beş. Şıklarda var mı? Olmaz mı? Bu sınavı kazanacağız Allah'ın izniyle. Çok güzel, harikayız. Harika gidiyoruz, harika gidiyoruz. Şimdi elli birinci soruyu çözdük değil. Evet. F bire bir ve örtenmiş. Tamam, böyle bir şey vermiş. Olduğuna göre M kaçtır? Hmm.
Şu ikisini yer değiştirsek. Bunu öğrenmişim hocam. F iki eşit beştir ha. Eyvallah, bu ikisini yer değiştirsek fonksiyonun tersinin tersi kendisidir. Bakın şunu bir daha yazalım. He he yazalım. Neymiş? Mx eksi altı sekiz mi? sekiz pardon bölü iki x artı üç değil. iki x artı üç neye eşitmiş? Eksi bir artı dört x bölü x eksi üçe eşit değil. Şimdi öte yandan f ikinin beş olduğunu biliyorum. Arkadaşlar ben size ne demiştim? Bakın bunu hemen alıp ikiye eşitlemeyin. Biraz uyanık olmanız lazım. Burada m var, x var, iki tane bilinmeyen var. Ama dışarıya bakın, dışarısı beş. Şurayı beş yapmaya çalışın, tamam mı? Bu fonksiyonun dışında beş varsa burayı beş yapacağız. İçerisi de iki olacağız demek, olacak demek ki. Ne demek istiyorum? Hemen buranın beş olması için x yerine ne yazmam lazım? Onu düşünmem gerekiyor. Yani şuradan yapalım. Eksi bir artı dört x bölü x eksi üçü alıyorum. beşe eşitliyorum. Yani ben x yerine ne yazarsam beş olur. Onu demek istiyorum. İçler dışlar çarpımı yapın. beş x eksi beş kere üç on beş eşittir. Eksi bir artı dört x oldu mu? Evet. Şunu bu tarafa attım. X eşittir on dört çıktı. Değil. He, x yerine on dört yazacakmışım. Yani kısacası arkadaşlar x gördüm her yere on dört yazacağım. Buradaki x yerine on dört yazacağım. Şuradaki x yerine on dört yazacağım. Şuradaki x yerine on dört yazacağım. Şuradaki x yerine on dört yazacağım. Bakalım ne olacak orası. Şimdi heyecanla bekliyorum. Arkadaşlar f on dört m on dört m eksi sekiz bölü iki kere on dört yirmi sekiz. üç daha otuz bir mi? Evet. Eşittir. dört kere on dört elli altı. bir çıkar elli beş. on dörtten üç çıkar on bir. Gerçekten elli beşi on bire bölün beş oldu. Zaten x yerine on dört yazdığımızda burası beş oluyordu. E ben şunu da bilmiyor muyum? Yani f ikinin beşe eşit olduğunu bilmiyor muyum? Evet, evet. Arkadaşlar o zaman bakın şu şuna eşit mi? Evet. O zaman bu da buna eşittir. Fonksiyonlarda dış dışa eşitse işte içe eşittir. O zaman burası kesinlikle iki mi? Evet. Oradan işte m'yi bulacağız. Aha. Vallahi var ya inanılmaz şeyler yaptık. Burayı neye eşitleyecekmişiz? ikiye. Yani on dört m eksi sekiz bölü otuz bir neye eşit? ikiye eşit. İçler dışlar çarpımı yaptım. on dört m eksi sekiz eşittir altmış iki mi oluyor? Evet. Şunu bu tarafa attık. on dört m eşittir yetmiş oldu. Valla bulmuşum. Valla bulmuşum. M eşittir yetmişi on dörde böl beş. M kaçmış? beşmiş. Cevabımız Ceyhan. Güzel. Güzel bir soruydu.
Burada ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bütün beynimi devreye soktum. Vıy, vıy, vıy. Biraz uyanık olmam gerekiyor. Yoksa ne mahvolacağım. Burada bunu yer değiştirsek fonksiyonun tersi ama bu da bu var. Vıy, vıy. Bak neler yapacağım şimdi. Diyeceksin ki harikasın sen hoca. Şimdi fx kare artı iki x artı üç var burada değil. Tamam. Eşittir. Bakın ben burayı buna benzeteceğim. Şimdi üç parantezini al. Bakın burayı üç parantezine alıyorum. X kare geldi. Tamam. Artı iki x geldi. Artı değil mi? Ee, buraya ne yazsam? üç kere üç dokuz. üç kere dört on iki. Ee, şuna benzesin diye bir üç yazalım bir. üç yazalım. üç kere üç dokuz. dokuza dört eklersem on üç olur değil mi? Hocam efendim siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Abi dur ben sana anlatacağım. Bak bak bak. Şimdi burası gerçekten bak şunu dağıttığımızda burayı elde ediyor muyuz? Zaten şunun aynısını yazmışım. Gerçekten bakın bunu dağıtın. üç çarpı x kare üç x kare. üç çarpı iki x altı x. üç kere üç dokuz. dört daha on üç. Ne yapmaya çalıştım biliyor musunuz? Ne yapmaya çalıştım? Dışarısını içerisine benzettim ha. Bak abuyla bu aynı olmadı mı? Vıy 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 vıy. Kendimize keyif edeceğiz. Bak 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 şimdi <laughs> neler yapacağım bak. Arkadaşlar yani burasıyla ben buraya A dersem şuraya da A demek zorunda değil miyim artık? Evet. Yani F A F A neye eşitmiş? F A üç A artı dörde eşitmiş. üç A artı dörde eşit. Eyvallah. Burayı anladık mı? Anladık. Arkadaşlar x de diyebiliriz. Fark etmez. Demek ki fx neye eşitmiş? üç x artı dörde eşitmiş. Peki tersini bulabilir miyiz? Eyvallah. F'in tersinden x ne olur? Söyle bana bakalım. Hocam bu da x eksi dört. Eyvallah pratik yolu anlamışım. X eksi dört bölü üçtür. İşte bazen uyanık olmamız lazım. Ne yazık ki öyledir. Eyvallah öyledir. Neyi soruyor? F'in kendisinden eksi iki. O zaman buraya eksi iki yazıyorum. Şuraya eksi iki yazıyorum. Neden? Çünkü ben f eksi ikiyi bulmak istiyorum. F eksi iki neye eşit oldu? üç kere eksi iki eksi altı. dört daha eksi iki oldu. Hmm. Buranın sonucu eksi ikiymiş. Artı. F'in tersinden yediyi bulmak istiyorum. X yerine yedi yazıyorum. X yerine yedi yazıyorum. Neden? Çünkü f'in tersinden yediyi bulmak istiyorum. Eyvallah. yediden dört çıkar üç. üçe böl bir oldu. Ha, şuranın sonucu da bir oldu. O zaman toplayın, sonucumuz eksi bir. Anlaşıldı? Harika bir soru. Buraya geldik. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bütün beynimi devreye soktum. Bir şeyler yapmam lazım acil. Zaman geçiyor. Çabuk ol, çabuk ol. Zaman geçiyor ha. Şunu bir, bir daha yazalım mı? Evet. F iki üzeri x artı bir. Neye eşitmiş? üç üzeri x'e eşitmiş. Şimdi öncelikle f dokuzu bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Yani ben buranın dokuz olmasını istiyorum değil. Bakın şuranın dokuz olmasını istiyorum.
Vay, vay, bizi mahvedecekler. Bizi mahvedecekler. Ben buranın dokuz olmasını istiyorsam hemen köşede bir yerde iki üzeri x artı biri dokuza eşitliyorum. Şunu bu tarafa attım. iki üzeri x eşittir sekiz oldu. sekiz de iki üzeri üçtür değil mi? X üç oldu. Velhasılı kelam. X gördüm her yere üç yazıyorum. Buraya da üç yazıyorum. Buraya da üç yazıyorum. O zaman iki üzeri üç sekiz. Bir daha gerçekten f dokuz oldu. üçün küpükü yirmi yedi. Ha, f dokuz yirmi yediymiş. Bakın f dokuz neymiş şurası? yirmi yediymiş. Eksi f'in tersinden m neye eşitmiş? onmuş. Buraya kadar var mı bir sıkıntımız? Hayır. Arkadaşlar ne yapabilirim ne yapabilirim? Şunu bu tarafa atalım kendimize. He. Bakın eksi f'in tersinden m eşittir. yirmi yediye eksi yirmi yedi olarak gönderiyorum. on ile topladım. Eksi on yedi oldu. Her iki tarafını eksiye böl. O zaman şöyle bir şeye ulaştık. F'in tersinden m eşittir on yedi oldu. Hocam efendim iç ve dışı yer değiştirirsek fonksiyonun tersinin tersi kendisi oluyordu. Yani on yediyi içeri gönderiyorum. M'i de dışarı gönderiyorum. O zaman f on yedi eşittir m oluyor. Aha. Eğer ben f on yediyi bulursam m'i de bulurum ki zaten benden m'i soruyor. Yola koştur. Yine geldik bu kurala muhtacız. Bakın şuradaki kurala yine muhtacız. Buradaki kuralı yine yazdım. F on yediyi bulmak istiyorum değil. Yani şuradaki içinin on yedi olmasını istiyorum. O zaman iki üzeri x artı biri on yediye eşitliyorum köşede bir yerde. iki üzeri x artı bir ne zaman on yediye eşit olur? Şunu bu tarafa at. iki üzeri x eşittir on altı oluyor. iki üzeri dört on altıdır. Yani burada x dörttür. He. X gördüm her yere dört yazacağım demek ki. X yerine dört yazarsam iki üzeri dört on altı. Bir daha f on yediyi gerçekten buluyoruz. E, üç üzeri dört de seksen birdir. E, f on yedi demek ki seksen birdir. Yani burası seksen bir mi? O zaman m seksen birdir. Ne güzeldir ha, bulmuşum ha. F ve G birebir örten fonksiyon demiş. Şöyle bir şey vermiş. G beş bir olduğuna göre f bir kaçtır? Şimdi G beşi bir mi vermiş? Hı. E şimdi G beşin yani G'nin içinde bir olmasını istiyoruz değil mi? Çünkü G'nin içinde bir olmasını istiyoruz. Bu niye böyle yapıyor ya? A, a buranın kesinlikle ve kesinlikle beş olmasını istiyor muyuz? O zaman üç x eksi biri hemen köşede bir yerde üç x eksi biri beşe eşitleyelim. Şunu bu tarafa attım. üç x eşittir altıdan x iki çıkmıyor mu? Evet. Arkadaşlar ne yapıyorum? X gördüm. Her yere kendime iki yazıyorum. Eyvallah. O zaman burası ne oldu? Bakalım. F'in tersinden ikinin karesi dört. dörtten üç çıkar bir. Neye eşit oldu? G üç kere iki altı, bir çıkar beş oldu. Gerçekten G beşe de ulaştık. E, G beş zaten birdir. Bakın arkadaşlar G beş yani burası bir değil mi zaten? Ha, burası bir değil mi? He. O zaman f'in tersinden bir, bire eşit oldu.
Benden zaten f biri soruyor. İç ve dışı yer değiştirin. F bir eşittir bir oluyor. Değil mi? İç ve dışı yer değiştirirse fonksiyonun tersinin tersi kendisi oluyor. Demek ki f bir bire eşit. Cevabımız Denizli. Ya var ya, bulmacadır ha. Bunu kendimize kef ediyoruz. Hocam ben bu soru kalıbını biliyorum. Bir önceki videoda bir yanlış yazmıştınız. Eğer x yalnız kalmışsa o zaman bu fonksiyonun tersidir. Ben bunu bir önceki videoda anlamıştım hocam. Yani bu aslında f'in tersidir. F'in tersinden x'tir. Bir önceki videoda bunu detaylı anlatmıştım. Bunlar y idi. En son y yerine x yazıyorduk. Yani iki x artı dört. iki x artı dört bölü üç x eksi dört. Eyvallah, bir önceki videoda kendimi perişan ettim, bunu anlattım arkadaşlar. Eğer x yalnız kalmışsa bu kesinlikle fonksiyonun tersidir. Fonksiyonun tersi neymiş? iki x artı dört. E, fx yerine x yazdım ha. üç x eksi dört. Peki benden neyi soruyor arkadaşlar? f dördü soruyor. He. Şimdi iç ve dışı yer değiştirelim. İç ve dışı yer değiştirelim arkadaşlar. O zaman fonksiyonun kendisini elde ederiz değil mi? Bunu içeri attım. iki x artı dört bölü üç x eksi dört neye eşit oldu? X'i de dışarı gönderdim. Ne yaptım? İç ve dışı dışarı gönderirsem fonksiyonun tersinin tersi kendisi oluyor. F dördü soruyor. Yani ben buranın dört olmasını istiyor muyum bir kere? Evet. Peki buranın dört olması için x yerine ne yazmam gerekiyor? Onu düşüneceğiz. Öyle değil mi? Ben buranın dört olmasını istiyorum. Hemen köşede bir yerde bunu dörde eşitliyorum. Bakın. iki x artı dört bölü üç x eksi dördü alıyorum, dörde eşitliyorum. Bütün beynimi devreye soktum. Bakalım. İçler dışlar çarpımını yap. on iki x eksi on altı değil mi? on iki x eksi on altı eşittir iki x artı dört. Aha. Şunu bu tarafa atsak on x eşittir yirmi oluyor. X iki çıktı. He. X gördüm her yere iki yazarsam burası dört oluyor. O zaman x gördüm her yere iki yazarsam burası zaten dört olacak. İsterseniz hesaplayın. ikiye eşit. E zaten bizden f dördü soruyor. Cevap iki. Aha. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bütün beynimi devreye soktum. Vay, vay. Arkadaşlar isterseniz bu ikisini yer değiştirin. İsterseniz bu ikisi fark etmez ki. Mesela ben direkt şu ikisini yer değiştireyim. O zaman fonksiyonun tersinin tersi kendisi olmuyor mu? Evet. Yani f seksen iki. Bakın f seksen iki neye eşitmiş? altıya eşitmiş. Şu kuralı tekrar getirip kendimize yazalım. F üç üzeri ax artı bir değil mi orası? Evet. Neye eşitmiş? beş x eksi dörde eşitmiş. Fonksiyonlarda arkadaşlar içi içe eşitleyin, dışı dışa eşitleyin. Mesela ben buranın seksen iki olmasını istiyorum. Ama burada iki tane bilinmeyen var. Bakın dışarıda altı var. Şuraya altı yapmaya çalışın. Zaten direkt işin içinden çıkarsınız. Ne demek istiyorum? İzleyin. Buranın altı olması için x yerine ne yazmam lazım? Yani beş x eksi dördünü altıya eşitlediğimizde bunu bu tarafa atın. beş x eşittir ondan. X yerine iki yazmam lazım. He, yani x gördüm her yere iki yazacakmışım. Yazalım, yazalım. Bakın x gördüm her yere iki yazıyorum. üç üzeri iki a. üç üzeri iki a artı bir değil. Eşittir. beş kere iki on, dört çıkar altı.
E aynı zamanda f seksen ikinin, bakın f seksen ikinin altı olduğunu bilmiyor muyum? Evet. Peki fonksiyonlarda eğer dış dışa eşitse iç de içe eşit değil mi? Evet. Eyvallah. Ben bunları biliyorum artık. O zaman buranın sonucu da kesin. Yani bu altı altıya eşitse bu seksen iki ise bu da seksen iki olması gerekmiyor mu? O zaman bunu alıp seksen ikiye eşitleyelim. Yani üç üzeri iki a artı bir. üç üzeri iki a artı biri alıyorum. seksen ikiye eşitliyorum. Valla kendime keyif etmişim. Bunu bu tarafa atın. üç üzeri iki a eşittir. seksen ikiden bir çıkar seksen bir. Valla seksen bir de üç üzeri dörttür ha. üç üzeri iki a eşittir üç üzeri dörtte. Tabanlar aynıysa üstler aynı. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz. iki a dörttür. E, iki a eşit dört ise a da ikidir. Eyvallah. Ne güzeldir ya. Buraya geldik. Y eşittir fx doğrusal fonksiyondur. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon neydi? Hatırlayın. Ax artı b biçimindeki fonksiyonlardı. Ee, doğrusu yani grafiği düz bir doğruydu. Ve burada doğru orantı vardı. Artış ve azalış miktarları aynıydı. Çok güzel. Vay, hemen şu ikisini yer değiştir bakalım. Bakalım diğer değiştir bakalım. O zaman f beş eşittir yirmi bir mi? Aha, bu üçüncü pratik yol ne kadar hayat kurtarıyor. Bakın şu ikisini yer değiştirin bakalım. O zaman f yedi eşit yirmi yedi mi? Öyle değil mi? İç ve dışı yer değiştirdiğimizde fonksiyonun tersinin tersi kendisi oluyor. Daha sonra size pratik bir yol vermiştim arkadaşlar. Buraya x yazın demiştim. Buraya da fx yazın dememiş miydim? Evet. Ve daha sonra daha sonra bakıyorum x beş iken e, fx yirmi bir olmuş. X yedi iken bakın x yedi iken fx de yirmi yedi olmuş. Öyle değil mi? Tamam. Diyor ki if x dört iken acaba fx kaçtır? Artış azalışa bakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın neler yapacağım diyeceksiniz ki way. Mesela buradan buraya ne kadar artış var? beşten yediye iki artış var değil mi? Bakın iki artış var. Peki buradan buraya ne kadar artış var? E, yirmi yediden yirmi bir çıkar. altı artış var. Ha, yani bu bunun üç katı kadar artıyor. Bakın üç kere iki altı. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Buradan buraya artış ya da azalış miktarı k iken şuradan şuraya artış ya da azalış miktarı üç k'dır. Mesela, mesela, mesela izleyin arkadaşlar. Buradan buraya ne kadar azalmış, azalma olmuş? üç azalma olmuş değil mi? O zaman buradan buraya da bunun üç katı kadar azalma olmalı. üç kere üç dokuz kadar azalma olmalı. Hocam efendim beynim allak bullak oldu. Beyin transını geçiriyorum. Lütfen beni kurtarın. Kurtarıyorum. İzle.
Doğrusal fonksiyon diyorsa eğer artış azalış oranları değişmiyor. Mesela ilkinde bilinenlere bakıyorsun. Burada iki artmış, burada altı artmış ya. altı ikinin üç katıdır. Dolayısıyla buradaki artış buradaki artışın üç katı olma, olacak daima. Doğrusal fonksiyon olduğu için doğru orantı var. Buradaki artış buradaki artışın üç katı olmalı. Buradaki azalış da buradaki azalışın daima üç katı olmalı. Çünkü altı ikinin üç katıdır. Yani burada k kadar artış ya da azalış oluyorsa burada da üç katı, yani üç k kadar artış ya da azalış olmalı. Mesela buraya baktığınızda yediden dörde düşmüş. yediden dörde, yediden dört çıkar üç azalmış değil mi? yediden üç çıkar dört olur. Burada üç azalıyorsa o zaman üç katı değil mi? Bunun üç katı kadar azalıyordu. üç kere üç, burada da dokuz azalma olmalı. yirmi yediden dokuz çıkarın. Burası kesinlikle on sekiz olmalı. yirmi yediden dokuzu azaltın. dokuz azaltın. yirmiden dokuz çıkar on sekiz. Dolayısıyla f dört neye eşitmiş? f dört on sekize eşitmiş. Yani kendimi mahvettim arkadaşlar, yeter. Eyvallah. Yukarıdaki doğrusal fonksiyonun grafiğine göre f beş artı f eksi bir dokuz toplamı kaçtır? Valla hocam ben bunları doğrusal fonksiyonu siz işlediniz ya iki adım önce. Ben çok güzel anlamışım. Mesela x eksenini dörtte kesiyorsa bunu y ile çarpıyoruz. X eksenin kestiği noktayı y ile çarpıyoruz. dört y artı y eksenini kestiği nokta, y ekseni kestiği nokta da eksi on ikidir. Bunu da x ile çarpıyorduk. Eksi on iki x. O zaman buraya eksi on iki x yazıyoruz. Daha sonra bu ikisini de çarpıyorduk. dört kere eksi on iki eksi, bu biraz zor ha. Eksi kırk sekiz mi oluyor dört kere eksi on iki? He valla. Sonra y'yi yalnız bırakıyorduk. Y'yi yalnız bırakmak için hemen bunu kendime bu tarafa atıyorum. dört y eşittir. Eksi on iki x'i karşıya on iki x olarak gönderiyorum. Eksi bir de ne var? kırk sekiz var. Arkadaşlar genelde ben x'leri sola yansıyor, e, yaslıyorum. Yani buraya eksi kırk sekiz artı on iki x de yazabilirsiniz. X'leri sola yaslarsanız daha güzel olur. Solda olsa daha güzel olur. Her iki tarafını dörde bölüyorum. Y'yi yalnız bırakmak için. Çok güzel. Bunlar gitti. O zaman y eşittir. Burayı da sadeleştirelim mi? Mesela on iki x'i dörde bölün. üç x eksi kırk sekizi dörde bölün on iki. Hocam ne yaptınız? Abi dört parantezini aldım. dört parantezini alırsak burası üç x eksi on iki olmuyor mu? Şu dört ile bu dört gitti. üç x eksi on iki kaldı. Başka bir şey yapmamışım. He, y neydi? Fx'ti. Dolayısıyla arkadaşlar fx'in kuralını bulduk. Fx neymiş? üç x eksi on ikiymiş. Eyvallah. Şimdi o zaman f'in tersini de bulabilir miyiz? Çünkü f'in tersini de sormuş. Valla bulabiliriz. F'in tersinden x ne olacak sevgili arkadaşlar? Hocam bu da doğrusal fonksiyondur. X artı on iki. X artı on iki. X'in katsayısını da aşağıda yazıyoruz değil mi? İşareti değiştiriyorduk falan. Çok güzel. Şimdi verilenleri bulalım. Yani sorulanları. F beşi soruyor. Artık şunları unutun arkadaşlar. Buraya beş yazın. Şuraya beş yazın. Valla hoştur. O zaman F beşi bulmuşum, kendime keyif etmişim. Bakın F beş eşittir. üç kere beş on beş. on iki çıkar üç. Burası üçmüş arkadaşlar.
E, f'in tersinden dokuzu bulacağız şimdi. Buraya dokuz yazıyorum. Şuraya dokuz yazıyorum. O zaman f'in tersinden dokuzu soruyor. Kaç çıkıyor? dokuz ile on ikinin toplamı yirmi bir. üçe böl valla yedi. Aha, burası da yedi çıktı. Yani benden arkadaşlar f beş artı f'in tersinden dokuzu soruyor. Biz f beşi kaç bulduk? üç bulduk. F'in tersinden dokuzu da yedi bulduk. O zaman üç ile yedinin toplamı cevabımız on olacak. Cevabımız Ceyhan. Ne güzeldir. Sevgili arkadaşlar altmışıncı sorudayız. Bakıyorum ne yapabilirim ne yapabilirim. Hocam efendim böyle bunu yer değiştirirsek fonksiyon tersini mi elde edeceğiz? Yapma. Yapma, beni üzme. X kareler olsa bunu yapamıyorduk. X'li olsaydı eğer burası kareler olmasaydı bu ikisini işaret ve yer değiştirimize bunu yapıyorduk. Öyle değil mi? Sanki bu soruyu çözmüştük ya. Bu ikisini yer değiştirirsek f sıfır eşittir beş olmuyor mu? Evet. Öyle değil mi? Bu iç ve dışı yer değiştirirsek fonksiyonun tersinin tersi kendisi oluyordu. Demek ki f sıfır beştir. Sonra gidiyorsun x gördün her yere sıfır yazıyorsun. E buradaki x yerine sıfır yazacağım. Buradaki x yerine sıfır yazacağım. Buradaki x yerine sıfır yazacağım. Ondan sonra f sıfır eşittir. Hesaplıyorsun. Hesaplıyorsun. Sıfırın karesi sıfır. Burası sıfır oluyor zaten. Burası da sıfır oluyor. X yerine sıfır yazdığım için. Eksi m bölü dört kalmadı mı? Yukarıda eksi m kaldı. Aşağıda dört kaldı. E, f sıfır da beştir. O zaman bunu alıp beşe eşitliyorum. İçler çarpımını yap. Eksi m eşittir dört kere beş yirmiden. M kaç çıktı? Eksi yirmi çıktı. Arkadaşlar bakın hocam bu kolay gelir mi? Geldi. Bir sınavda gelmişti yani buna benzer bir soru. Gelebilir. Anlaşıldı mı? Vey valla bitirmişiz ha. Eyvallah. Valla çok mutlu oldum <laughs> arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yorulmuştum. Bir yandan da acıkmıştım. Umarım size yansıtmamışımdır. Sorulara o yüzden yiyecekmişim gibi bakıyordum. Sevgili arkadaşlar böylelikle fonksiyonun tersini de çok şükür bitirdik. Zaten bileşke fonksiyonlara geçeceğiz bir sonraki adımda, dokuzuncu adımda. Bileşke fonksiyonda da fonksiyonların tersini sürekli kullanacağız. Sevgili arkadaşlar sekizinci adımı bitirdik. Ee, çok şükür. Ee, videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalımıza abone olursanız, ailemize katılırsanız daha çok sevinirim. Çünkü bu kanal sizin kanalınız. Bakın kendimizi paramparça ediyoruz. Eyvallah. Ee, dokuzuncu adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.